Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size severek yaptığım bir kabak tatlısından yapacağım. Hem kabak zamanı, hem sağlıklı, hem hafif, hem de gerçekten lezzetini beğeneceğinizi düşünüyorum. Önce kabaklarımı haşlamak için tencereme alıyorum. Şöyle üstüne yarım çay bardağından fazla portakal suyu döküyorum. Kapağını kapatıp kabaklar yumuşayıncaya kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, kabaklar pişti. Şimdi kabakları blenderdan geçiriyorum. Evet, şu şekilde iyice püre kıvamına getirdim. Şimdi malzemelerini ekleyeceğim. Biraz soğuyana kadar bir portakal kabuğu rendesi ekliyorum. Evet, şimdi unumuzu bir bardak, bir su bardağı un, bir su bardağı şeker ve bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıp pişireceğiz bunu. Muhallebimizi pişirmeye başladık. Bu arada söylemek istiyorum. Kabak tam beş su bardağıydı. beş su bardağı çıktı. Ölçtüm. Ölçüleri, ölçülerini söylüyorum. beş su bardağı kabak için bir su bardağı un ve bir su bardağı şeker kullanıyoruz. Kabağınızı mutlaka ölçün ne kadar çıktığını. Ona göre şekerini ve ununu ona göre ekleyin. Evet arkadaşlar, kaynamaya başladı. Kıvamı şu şekilde. Biraz yoğun bir kıvam. Biraz da kaynatıp ocaktan alacağım. İçine bir parça margarin ya da tereyağı ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Evet, şimdi tepsiye dökmek için tepsinin altını biraz yağlıyorum, Hindistan cevizleri kaymasın diye. Tepsinin her tarafına Hindistan cevizi döküyorum. Yaparız. Malzemeyi tepsiye döküyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızın kremasını hazırlıyoruz. Bunun için bir bardak soğuk süt, bir paket krem şanti. Bir paket derken paketlerde ikişer tane oluyor, ikisini birden. Evet, kremamız oldu. Şimdi kremamızı tatlımızın üstüne sürelim. Tatlımızın üstüne sürelim krem şantimizi. Evet, tatlımız hazır. Tatlımızı kesip dilimleyebiliriz. Evet, tatlımızı kesiyoruz. Önce ortadan ikiye bölüyorum. Sonra da bunu yiyenler asla kabak olduğuna inanamayacak. Bu kadar lezzetli ve hoş kokusu var. Evet, hepsini bu şekilde sarıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırladım. Gördüğünüz gibi hiç dağılmadı. Çatlamadı da. Gayet güzel oldu. Kokusu harika zaten. Bunu yerken kabak olduğuna hiç kimse inanamayacak. Çok lezzetli bir tatlı. Şimdi servise hazırlayacağım.
Tatlımız bitti. Bu şekilde sundum ben tatlıyı. Yapması gerçekten çok kolay ve gerçekten sağlıklı bir tatlı. Kabak olduğunu anlamıyor yiyenler. Lezzetli, görünümü farklı. Bu şekilde yapmayı düşündüm. Umarım siz de beğenirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma destek olmak için abone olmayı, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zillerini açmayı unutmayın. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.